Evet arkadaşlar, Rasyonel Yatırım kanalından herkese iyi akşamlar. Bu seferki videomuzda size e, düşük lotlu hisselerden Banvit ve e, Ray Sigorta'yı ekledim. Banvit'in yaklaşık sekiz milyon lotu var. sekiz milyon lotu olan bir hissenin teknik analizini yapacak olursak, çok da iyi bilanço açıkladı bu arada. Temel analize de bakacağız. Gördüğünüz gibi burada A sinyalini vermiş, yukarı doğru gitmiş. Demek ki bilançonun iyi geleceğini bilenler vardı ki kağıda yüklenmişler. Görmüş olduğunuz gibi şu anda iki yüz elli altı lira elli kuruştan kapanışını yaptı. Buradan nereye doğru gidebilir? Fibo seviyesi üç yüz yetmiş üçe kadar çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Bu bir teknik analiz ve hisse değerlendirme. E, temel, teknik, karışık analizlerimize bakıyoruz biz arkadaşlar. Al, sat, tut tavsiyeleri kesinlikle vermiyoruz. O aracı kurumların işi, bizim işimiz değil. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu Banvit'in e, TradingView'den üzerinden bakalım finansallarına. E, genel bakış diyelim. Evet, temettü veriyor mu? Zaman zaman temettü veren bir vermiyormuş yani, çünkü zarardaydı yıllardır. Temettü vermemesi de normal. Zaten lotu da az ve zararda. Görmüş olduğunuz gibi büyüme ve karlılık konusunda performansta net kar marjı hep negatiflerde. üç aylıkta baktığımızda dördüncü çeyrekteki karından sonra yüzde yedi buçuklara çıkmış. Görüyorsunuz sürekli net kar marjını arttırmış. Eksilerden başlayıp artılara gitmiş. Bu tabii ki hisseye de yansımış arkadaşlar. E, hisseye de dönecek olursak ve on üç günlükte bakarsak mesela şöyle bakalım. Ee, görüyor musunuz? Yani Mayıs gibi hareket başlamış. iki bin on sekizden iki bin on dokuza geldiğimizde iki bin on dokuzun Temmuz ayı gibi başlamış hareket. Ee, on bir liralardan yüz on liralara gelmiş. on katı yapmış. İşte düşük lot hisselerin, hisselerin gücü burada zaten. Daha sonra yüz on liralardan e, düşmüş ta ki altmış sekiz liralara kadar ciddi bir zarar yazdırmış yatırımcısına. Daha sonra buralardan toplayıp şuradan tekrardan bir trend negatife dönmüş on üç günlükte. Ee, daha sonra yukarı doğru çıkmış. Şu anda pozitif zaten. Buralardan da tepe noktası üç yüz yetmiş üç demiştik. E, finansallarına TradingView üzerinden tekrar bakalım. Tarihsel dönem olarak. E, genel bakış diyelim. Peki büyüme ve karlılık bu şekilde. İstatistikleri burada böyle görebilirsiniz TradingView üzerinden. Temettüler yoktu zaten. İstatistiklerden öz kaynak karlılığına bakalım. Bakın görüyor musunuz? Hep negatif. Bir iki bin on yedide iyiymiş. Yıllara göre baktığımızda çok düşük yani. E, iki bin yirmi birde iyiymiş. O zaman hissenin kendi iyiydi. yirmi ikide çok düşük. Zaten bu iki bin yirmi iki dönemi çıkmış ortaya yani. Hani hisseleri görüyorsunuz. yüzde beş yüz bir azalma var öz kaynak karlılığında. yüzde beş yüz yirmi sekiz.
Buradan da baktığınızda iki bin yirmi ikide zaten kötü. Bir de borsanın oyun, oyun olduğunu, kumar olduğunu söyleyenler var. Kim demişse halt etmiş. Yani aynen zararı bilançoda neyse burada da yansıtmış arkadaşlar. Yani yansıtmasın mı yani? Yani daha sonra topladıkça ise toplamış. Yani bunun ben şimdi kanıtını size bir de şey üzerinden göstereyim. Fintablosu üzerinden. Yani görüyorsunuz Ray Sigorta değil. Neyi arayalım buradan arkadaşlar? Banvit'e bakalım. Evet. Ee, buradan şöyle gelelim. Enflasyon muhasebesi yapılmış. Enflasyon muhasebesine göre böyle. on çeyrekte bakalım. Bakın. iki bin yirmi iki kötü geçti. Evet, grafikte de kötüydü zaten. Fiyatta, hisseye de yansımış. E şimdi toplamış gidiyor arkadaşlar yani. FAVÖK'e görüyor musunuz? Faiz vergi öncesi karına gerçekten çok ciddi şekilde artmış. Ee, yani tabii ki bu bilançoya yansıyor arkadaşlar. Yani niye yansımaz? Bilançoya yansıyan şey hissenin e, fiyatına da yansıyor. Görüyorsunuz öz kaynaklar düşmüş düşmüş. iki bin yirmi üçün altıncı ayında dip yapmış. Şu anda öz kaynak, öz, öz kaynak karlılığı yüzde kırk dört. Neredeyse bilişim sektöründeki bir hisse gibi adeta yani. Durumu gayet iyi. sekiz milyon lotu var. Bugün tavan oldu zaten. Yarın da tavan olur mu bilinmez ama potansiyeli var gibi görünüyor yani. E, takaslara bakalım. E, takaslarda bugün alan kim? Malı toplayan kim? Türk Ekonomi Bankası yüzde yetmiş yedisini almış gibi görünüyor. Yani en çok hareketi o yapmış. Emeklilik fonları yüzde altı girmiş. Allah bereket versin yani. Aylık yabancı takas değişimine bakalım. Yani burada biraz iki, burada biraz düşme var ama artık e, Türkler alıyor diyebiliriz yani. Türk yatırım şirketleri daha çok. Durumu bu. Haftalıkta bu şekilde, aylıkta bu şekilde. Mesela aylık bakalım. Aylıkta iş yatırım yüzde iki almış. üç aylıkta bakalım. Türk Ekonomi Bankası almış üç aylıkta. altı aylıkta bakalım. Emeklilik fonları zaten yüzde altı ile içindeymiş yani işin başından beri varlarmış yani. Peki haftalıkta bakalım. Haftalıkta Citibank zaten toplamış. Kokuyu erken almış zaten Citibank. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bu şekilde yani e, bu işe böyle bakılır yani, anlatabiliyor muyum? E, keşke zamanım çok olsa da daha çok hem kendim video yapabilsem hem kendim de daha çok e, sizlerle vakit geçirebilsem. Ama nihayetinde ben bir mühendisim. Ama yatırım dünyasında da e, yarı mühendis sayılırım yani, yani yatırım dünyasının mühendisi. Bu da hoşuma gidiyor yani bu iş.
E, görmüş olduğunuz gibi burayı inceledik. E, sekiz milyon lotu var dedik. E, Ray Sigorta'ya bakalım. Ray Sigorta'nın da yaklaşık sekiz milyon lotu var. on üç günlükte maşallah böyle hani e, fena durumdaki Mart ayı, Mart ayı kedisi gibi böyle bir grafik vermiş. Yani bağırıyor böyle yani. Görüyor musunuz? Yani buralardan öncü sinyali vermiş. Hatta şunu kapatayım. Şöyle biraz büyüterek göstereyim size şuraları. Şunlar V T Cross, benim kullandığım indikatörler, böyle özel yazılımlar. Şurada harekete başlamış. Fiyat on altı liralardayken yirmi dört Kasım iki bin yirmi birde başlamış hareket trend. on bir liralardan bugün itibariyle kapanış dört yüz doksan iki lira. Böyle bir karı çoğu hissede bulamazsınız. Ee, bulamayacağınız için de zaten çoğu kişi de zengin olamıyor. Yani ben de dahil buna. <laughs> Ama yani e, borsa fırsatlar yeridir arkadaşlar. Yani hani e, böyle böyle para kazanacaksınız. Ben de kazanıyorum yani, şükür, şükürler olsun. Burada güzel bir sinyal vermiş mesela. Kırmış. Yatırımcıyı mesela günlükte bakıyorum şu anda, her bir mum bir gün. Ee, görüyor musunuz? Yani ne kadar düzeltme yapmış işte yüzde on dokuzda. Çok güzel. Hatta tam tepeden mi alabildim mumu? Bakayım ben şöyle. Ee, şimdi kayıt yapıyorum bir taraftan. Kayıt sembolü de değişik bir yerde çıkıyor. O yüzden biraz zorlanabiliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Değişik programlar deniyorum ben de. Bugün Workstation bilgisayarımdan çekiyorum bu bilgisi, bu videoyu. Evet, yüzde on dokuz diyebiliriz buna. on sekiz nokta doksan dokuz. Yani düzeltmenin ardından e, yani yukarı doğru sinyalini vermiş buradan yeşil. Zaten trend de pozitife geçmiş günlükte. E, bir de şöyle bakalım. Evet. Yani sadece bu trend olarak bakalım. Biraz küçülteyim, daha rahat görün ekranı. Yani yüzde yirmi düşme demek hissede, görüyorsunuz. Yani e, dört yüz yirmi dokuzlardan sekiz yüz yirmi altıya neredeyse iki katına kadar Fibo olarak gitmek demek yani. Bu da müthiş bir şey tabii ki. Tabii Fibo'yu doğru yerden mi çektik? Yani bunun bir de sıfırı var. Şunu da bir ayarlayayım sizde görünen nasıl oluyor. Bir ara bu, bunların eğitimini de çekeceğiz arkadaşlar. Yani koordinatlar, çözünürlük, şablon, stil, altta şablon, log ölçeği, varsayılanlara uygula diyeyim. Gördünüz mü? Bakın nasıl değişti. Tabii ben bunu böyle kullanmıyorum yani bu arada. Bu arada bu, bu da bir e, TradingView eğitim videosu değil yani, hani onu da söyleyeyim. Ama iş icabı mecbur bakıyoruz yani. Şimdi bir daha tıklayayım şuna. Ee, arka planı ben genelde şöyle sıfırlıyorum. Log ölçeği Fibo kullanmıyorum. Ee, satırları sağa doğru genişletiyorum. Genelde benim tarzım böyle. Ee, font boyutu on olsun. Font boyutu on iki iyidir. Tamam diyeyim.
Başka ne yapacaktık burada? Evet, en dip fiyat dört yüzmüş bu arada. Ben şu sıfırı göremediğim için ee, şey yaptım. Biraz takıntılıyım o konularda. Çoğu mühendis gibi ben de öyleyim. <laughs> Ee, evet arkadaşlar. Yalnız bunun şuyunu şöyle yukarı doğru kaldırayım. Evet. Bir daha basıyorum. Ve çift tıklıyorum. Evet. Şu fiyatlar da sağda olsun. Satırları sola doğru genişlet. Koordinatlar, karşıt fiyatlar, değerler. Fon, üst, değerler, etiketler solda değil sağda olsun. Genelde ben böyle kullanıyorum. Fiyatı da sağda gösteriyorum. Zaten benim Twitter hesabımda da görüyorsunuzdur. Yani hep böyle paylaşımlarım bu şekilde. Tepe noktası beş yüz üçmüş. Düşmüş dört yüz üç T L'ye Fibo seviyelerinden. Burada Fibo'nun maksimumu da dört yüz sekiz yüz yirmi altıya kadar gidebilir diyor. Ray Sigorta da bu şekilde arkadaşlar. Banvit'e bakmıştık. Buradan hani TradingView'dan, finansallardan da görebilirsiniz. Benimki tabii ücretli olduğu için sizde çıkar mı bilmiyorum. Görüyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. Burada da görünüyor. Şimdi öz net kar marjı artan bir firmanın ve geliri de artan bir firmanın yani e, bilançosu bu şekildeyse e, tabii ki fiyatı da yansıyacak arkadaşlar. iki bin yirmi birden beri bakın artmış devamlı olarak. üç aylıkta bakıyorum. Ara ara şöyle bir düş dönemi, düşüş dönemi olmuş şöyle üç aylık dönemde ama yani gitmiş. Anlatabiliyor muyum? Yani yüzde on dört nerede? yüzde kırk beş nerede? Net kar marjı. Yani bir üründen yüzde on dört kar etmekle bir satışta yüzde kırk beş kar etmek arasında çok fark var. Bu da yönetimin gücü işte arkadaşlar. Gelirden kâra dönüşüm. Efendim e, burada bir de şeye bakalım. Şimdi burada tam çıkartamadım. Ee, burada size göstermek istediğim borç bölü aktif oranı. Ona ben bakıyorum. Cep telefonunda çıkıyordu ama bunda çıkmadı. Ee, evet, esas faaliyet gelirleri de artmış mesela, görüyorsunuz. Faaliyet gelirleri çok önemli. En önemli gelir. Zaten hani sen arsa mı sattın, ne yaptın kardeşim hani, yoksa gerçekten faaliyet gelirinden mi elde ettin bu parayı? O çok önemli. Faaliyet gelirinden elde etmiş. Faaliyet dışı gelirleri de olmuş tabii ki. Ee, ama faaliyet dışı gelir toplamı da hani fena sayılmaz. Yani güzel, bu da bir gelir. Peki net hisse başına temel kazanç. Yani bunların hepsi detay arkadaşlar. Bunlara sonra gireriz. Temettüsü yokmuş Ray Sigorta'nın. Kazanç hisse de başı kar TradingView'da küçük bir hisse olduğu için göstermiyor.
Ama burada mesela İngilizce'de böyle e, mühendislik, işte transportation, yani birçok şey gelirle ilgili kalemleri burada yazıyor arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz. Mesela Tüpraş'ta bakarsanız detaylı hepsini verir mesela. Bu bunda vermiyor. Niye? Çünkü hisse küçük. Yani küçük lotlu hisselerin böyle bir sıkıntısı da var ama para da e, buralardan kazanılıyor arkadaşlar. Fiyat bölü işte S O D I, fiyat kazanç oranı. C E O'su Koray Erdoğan. Bazı temel bilgileri TradingView'dan alabiliyorsunuz. E, borç ve karlılık, net kar, bilanço, evet. Top, to, heh, işte bu bu arkadaşlar, evet. E, toplam aktifler, toplam mesuliyetler. Yani her zaman mavinin şu e, turkuazdan büyük olması lazım. Toplam aktifler, toplam mesuliyetler borç demek. Yani ne kadar dış kaynak, yabancı kaynak varsa, e, yani senin aktiflerin ödeyebiliyor mu kardeşim bunu? Borç, borç bölü aktif oranı bir nevi. Aktifler her zaman fazla mesuliyetlerinden firmanın. Yani sağlıklı. Boş bir firma değil yani. Anlatabiliyor muyum? Toplam yükümlülükler bölü öz kaynaklara bakalım. Ve öz kaynaklar. Yani giderek artmış yani. Demek ki nakit parayı da düzgün kullanan bir şirket. Buradan bu açığa çıkıyor arkadaşlar. Yani anlatabiliyor muyum? üç aylık verilere de bakarsanız devamlı artmış. Yani adam parayı sürekli iyi kullanmış yani. Gerçekten ışık saçan bir firma o açıdan. Bir dostumun da dediği gibi sağ olsun. Hisse başına defter değeri de giderek artmış. Görüyor musunuz? Değerine değer katmış. iki bin on yediden beri bu kağıdı tutan elinde iyi kar getirmiştir abi. Bakalım gerçek. Şöyle bir iki aylıkta bakayım. iki bin on yedi neresi? Şuralar galiba. iki bin on yedi. iki bin on yediye gideceğiz şimdi. Şunu biraz daha açayım şöyle. Büyüteyim, büyüteyim. Bu arada TradingView'da öğrenmiş oluyorsunuz böyle videolarla. Bakın macera zaten burada başlamış. üç liralardan kağıt düşmüş. sıfır altmış beş kuruşa. Ciddi bir zarar mesela. Bu kadar yıl elinde tutuyorsun. üç bin iki yüz gün. Yani neredeyse kaç? iki bin yediden iki bin on yedi. on yıl elinde tutuyorsun. yüzde seksen dokuz zarar ediyorsun. Ama şirketin yönetimi e, işi ciddiye alıp e, ciddi şekilde orada artan finansalları gördünüz. Buradan itibaren de olay kopuyor zaten. Burada ilk e, buy diyor. Yani İngilizcesiyle al, yani Türkçesiyle. sıfır altmış kuruşlardan iki bin on yediden beri şu anda kağıdı elinde tutan net karını söyleyeceğim. Yani çılgın bir şey olacak muhtemelen. Evet, sadece kârı, ana para hariç. Ee, sen kim milyar milyon gibi okuyamıyorum artık. Yani dokuz yüz on üç doksan bir bin üç yüz elli dört, yani dokuz yüz on üç katı gibi gitmiş yani. Çılgın bir şey arkadaşlar. Ya böyle bir parayı kolay kolay hiçbir yerde kazanamazsınız herhalde yani. Ancak böyle e, lot sayısı düşük hisselerde olur yani.
Ya da Sasa gibilerde de mucizevi şekilde olabiliyor yani. İşte borsa budur arkadaşlar. Ee, ama günlük takılırsan böyle tabii. Tamam mı? Böyle inişler, kalkışlar. Yani bu trendi yakalaman zor da günlükte. Her hissede. Ee, yani küçüklerde bu mümkün. Mesela gidelim şimdi BIST otuza bakalım. Bunlar benim listelerim. Mesela o neye bakalım? BIST otuzdan Tüpraş'a bakalım. Değil mi yani meşhur Tüpraş'ımız. Tüpraş da iyidir yani. Orada da kazanırsın yani. Tüpraş'ın da ciddi bir korelasyonu var yani. Mesela geldim ben buradan iki aylıkta bakıyorum. iki bin on yediyi baz alacağım. Aynı şimdi Reysas'a göre kıyas yapacağım ya ben şimdi. Yani ne veriyor bakacağım yani. Yani büyüklerde duracağız ya böyle. Heh. Yani kıyaslama. Bu videonun son partı zaten. Başka da küçük lotlu hisse videosu olur mu bilmiyorum. Tespit edersek yine olur. Bakın şu anda yüz seksen dokuzdan kapatmış. Yani hiç yani bu kaç e, hesap makinesine alıyorum. Aklımızda kalsın. on, on bin pardon bin yetmiş yedi. bin yetmiş yedi. Ray Sigorta'ya gelelim. Az lotu olanlar bin yetmiş yedi. Tabi nereden aldın da önemli. bir Kasım iki bin on yedi ve şu an. Ee, bin yetmiş yedi katı sadece kar vermiş. bir Kasım iki bin on yediye geleceğim. Evet. Gel, geldim. Ve şu anki kapanış. Şuradan alsak yeterli. Tabi burada da biraz düşüşün etkisiyle tabi o zamanki kuruşun etkisi ben alttan çekememiştim. Neyse önemi yok yani. Bu olsun. Yine yine fazla yani. Hani Tüpraş'a göre kaç katı fazla kazanacaksınız onu göstereceğim. Amacım o sayısal veri yani. yetmiş beş altı altı dokuz yetmiş beş bin altı yüz altmış dokuz bölü bin yetmiş yedi. Yani Tüpraş'a göre tamı tamına yetmiş katı daha fazla kazandırmış. İşte küçük hisselerin gücü burada arkadaşlar. Milleti böyle sokuyor böyle büyük yatırımcı kuruluşlar. Sanki herkes şey böyle fon elinde milyon dolarlar var. Yani az kazansa da yetecek gibi. Öyle bir şey yok abi. Bizim gibi eğer böyle e, başkasına çalışan bir e, beyaz yaka ya da mavi yaka fark etmiyor. Yani emekçiseniz. Yani bu tip şeyler bizim fırsatımız ve e, kovalayacağımız yerler olmalı bence. Tabii ki büyüklerden de olsun portföyde. O da bir sigortadır. Altın da olsun, fon da olsun, yastık altı da olsun, arsa da olsun, daire de olsun, olsun da olsun. Yapabiliyorsanız olsun arkadaşlar. Yani insanların yani isteklerinin, arzularının sınırı yok yani kolay kolay. Ama dengeli olmak lazım hayatta. İyi bakmak lazım, iyi görmek lazım. Dünyaya bir kere geliyoruz. Benim yaşım kırk. Yani bundan sonrası için de önümü daha bir görerek ve daha bir dengeli yatırımlarla gitmek istiyorum. Yani bu kanalın amacı da zaten rasyonel. Ya rasyonalizmi e, Yatırım dünyasında da kullanmak. Anlatabiliyor muyum? O yüzden değerli. E, izlerseniz, kanala abone olursanız, like atarsanız, yorum yaparsanız çok seviniriz gerçekten. Bundan sonrası için hani müzikli yapmayalım hocam videoları diyenler oldu. Mümkün olunca müzik koysam bile sesi minimal seviyede tutmaya çalışacağım. Değerli yorumlarınız için teşekkür eder. Sizlere bol kazançlı, sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim arkadaşlar. Ee, izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar.